Mürşidi Kamil lakaplı bir zat ile görüştüm. Bu adam Mürşidi Kamil'im diyorsa dünyanın en yalancı adamıdır. Yani ya da şeytanla görüşmüşsün beyefendi. Başka bir şey söylemeye lüzum yok.
O en'amte aleyhim şurada açıklıyor.
Nerede?
Ve men yuti'allâhe ve rasûlehu.
Evet, bu en'amte aleyhimi açıklayan ayeti şimdi Enes Hoca gösterdi. Nisa suresi 19. ayet. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse onlar Allah'ın nimet verdiği kişilerle beraber olurlar. Kim onlar? Minen nebiyyin peygamberler ve sıddıkın özü sözü doğru olan insanlar ve şüheda ilim adamları ve salihin ve iyi kişiler. Tamam mı? Ve hasune ulaike rafika, bunlar çok güzel arkadaşlardır. Evet, gözümüzü kapatıp ağzımı açtığımızda bir yerden başka bir yere gidebiliriz demiş. Bir, gözümüzü kapatıp açtığımızda bir yerden başka bir yere gidebiliriz. Tabii gidersin. O anda bir adım atarsın, daha önce oradan oraya işte. Şey var, bir kere anlatmışlardı. Şu dünyanın en tembel adamları yok, bir tembelhane bulmuş bir padişahın birisi. Oraya çok fazla tembel dolunca padişah demiş ki ya bu ne, herkes tembel çıktı. Ben tembelleri besleyelim diye şey yapmış. Bu defa emir vermiş, demiş ki şurayı bir yakın demiş. Orayı yakınca bütün tembeller kaçmış ama iki tane tembel kalmış. Orada birisi diğerine demiş ki ya herhalde bir burnuma bir şey geliyor, yangın mı var? Ya şey, o sağdan sola dönmüş. Biri demiş ki ya insanoğlu kanatsız kuştur derler de inanmazdım bak. Nereden nereye döndüm. <laughs> Şimdi tabii ki yani yer değiştirir ne olacak? Bir adım atarsın, az önce buradaydım şimdi oradayım. Mürşid-i Kamil yatarken uyanırken düşünmek, müridi dünyada gördüğü her güzel eşya, araba, elbise vesaire keşke mürşidimin olsa diye düşünmek. Ne güzel tabii yani. Kim istemez herkes bütün malları bana getirsin. Mürşid-i Kamil Pir Hazretleri içimizden geçenleri okuyabilir. Mürşid-i Kamil'e miraca çıkmak kapısı her zaman açıktır. Murat Bilmez, Diyarbakır. Vallahi bu tam işte şeytanla görüşmüş bu kardeşimiz. Evet. <clears throat> Mehmet Sevim İstanbul'dan. Ha, bir keresinde işte Kartal Baba evinin olduğu yer bizim.
Dolayısıyla orada bizi epeyce tanıyanlar var. Bir gün İstanbul Müftülüğü'nde çalışırken yine bir pazar günü orada bir camide namaz kıldım. Cemaatten birisi işte bizi tanımış arada sırada vaaz ettiğimiz için. Hocam dedi kızımın bir nikahı var. Bir de bir iki ikramda bulunacağız. Gelirseniz memnun olurum. Ben de gittim. Gittim meğer orada bir de şeyhleri varmış. Ben ne bileyim. O şeyhleri dediği adam da tanıyorum. Ben vaaz ederken görüyorum. Bazen camiye giriyor falan. Ne bileyim adamın kim olduğunu. Hocam dedi işte bir Kur'an okur musun dedi. Biz okuduk. Koltukta oturarak okuyoruz. Şimdi böyle duruyor adam. Bu sakal buraya kadar iniyor. Böyle durduğu zaman. Böyle kurban dedi, yerde oturup okusaydın daha iyi olurdu dedi. Dedim valla yerde oturup okumayı düşündüm ama herkes koltuklardayken Kur'an'ı yerde okumak dolayısıyla doğrusu bana hiç uygun gelmedi. Öyle dediler de dedi. Hayırdır kim söyledi dedim ya. Kim dedi dedim. Dediler işte dedi. Kim söyledi dedim ya. E dedi şeyhin yanında biraz kalbini tutmak lazım. Ha dedim sen şeyh misin? Falan. Neyse. Dedim ya sen beni biliyorsun değil mi? Dedim ki cahilin sofusu şeytanın maskarasıdır diye bir söz vardır. Hiç duydun mu dedim. Duydum kurban dedi. İşte sen olsun dedim. Ama eminim ki şu anda şeytan bana kızıyordu. Bu kadar rezil miyim ki beni bu adama benzetiyorsun dedi. Böyle yaptı. Falan. Şeymiş, sabrediyormuş yani. Neyse yemekleri yedik. Ben tabii sinir tepe. <laughs> Çok nazik konuştuğumun farkındayım tabii. Şimdi yemek bitti, kalktık. Dedemin yaşındaki adam. O zaman tabii aradan epey uzun bir zaman geçmiş. Allah'a ısmarladık da hemen elimi öpmeye kalkıştı. Nefsini öldürüyormuş. Hemen tuttum elini. Ey cemaat dedim. Bu adamın şeytan olduğunu hala anlamadıysanız dikkat edin dedim. Sen ne biçim adamsın dedim ya. Ben az önce söylediğimi kendi nefsim için mi söyledim? Şimdi elimi öpmeye kalkışıyorsun. İşte dedim bak size bir şeytan işte dedim bak. Neyse çıktım meğer şeyhleriymiş adamları.